Rivayetlerin işaretlerine göre Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış yılı olan Hicri 1400 yani miladi 1979 yılı başlarında meydana gelen büyük olaylar. Kabe basıldı ve çok sayıda Müslümanın kanı akıtıldı. 2500 yıllık İran Şahlığı yıkıldı ve İran Şahı Rıza Pehlevi öldü. Hindistan'ın Bombay kentinde bir fabrikadan sızan gaz 20 bin kişinin ölümüne yol açtı. İki Müslüman ülke olan İran ve Irak arasında 8 yıl sürecek bir savaş başladı. Ruslar Afganistan'ı işgal etti. Azerbaycan işgal edildi. 1990. Mexico City şiddetli bir depremle yerle bir oldu. Kuzey Kolombiya'daki Nevada del Ruiz yanardağı 400 yıldır ilk kez patladı. Eriyen kar ve buzun oluşturduğu çamur yüzünden Armero kenti haritadan silindi. 20 bin kişi öldü. Bangladeş'teki sel 25 bin kişinin ölümüne sebep oldu. Hristiyanlığın merkezi Roma'yı sular bastı. 1986'da Çin'de tarihin en büyük orman yangını oldu. Hindistan Başkanı Gandhi, Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat, İsveç Başbakanı Olof Palme öldürüldü. Papa II. Jean Paul vuruldu. 1980 yılı başlarında ilk AIDS vakaları tespit edildi. Şu ana kadar on binlerce kişinin ölümüne sebep olan bu hastalığa çağın vebası ismi verildi. AIDS, 1960'larda Amerika'da başlayan ve her çeşit cinsel serbestliği getirmiş olan seks devrimini sona erdirdi. 1986'da uzay mekiği Challenger fırlatılışından sonra infilak etti. 26 Nisan 1986'da Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde şimdiye kadar görülen en büyük nükleer kaza meydana geldi. Birçok Avrupa ülkesi yayılan radyasyondan etkilendi. Ozon tabakasının delinmesi dünya iklimi üzerinde çok olumsuz etkiler bıraktı. Sovyetler Birliği yıkıldı ve Gorbaçov'la birlikte bağımsız devletler ortaya çıktı. Irak'ın Kuveyt'i ilhak etmesinden sonra Körfez Savaşı başladı. Ermenistan'daki depremde kent harabeye dönüştü. 500 bin kişi evini terk ederken ölü sayısı 40 bini aştı. 1989 yılında Çin'de komünist bölükler tanklarla öğrencilerin üzerine yürüdü. Tiananmen Meydanı'nda 2000 öğrenci öldü. Soğuk Savaş'ın sembolü olan Berlin Duvarı inşasından tam 28 yıl sonra yıkıldı. 1990 yılında Kabe'deki tünelde izdihamda 1400'den fazla hacı hayatını yitirdi. 1991 yılında Bangladeş'te meydana gelen sellerin sonrasında 120 binin üstünde kişi öldü. Milyonlarca kişi evsiz kaldı. Bosna ve Kosova'daki katliamda yüz binlerce Müslüman öldürüldü ve yüz binlercesi yurtlarından çıkarıldı.
Ebola virüsü on binlerce kişinin ölümüne sebep oldu. El Nino tüm dünya ülkelerine çok büyük felaketler getirdi. İnsan Genomu Projesi olarak bilinen 13 senelik bir çalışmanın sonucunda insan DNA'sının dizilimi 2003 Nisan'ında tamamlandı. Böylece insan DNA'sındaki yaklaşık 30 bin gen belirlenerek insanın gen haritası çıkarıldı. 60 bin senede bir gerçekleşen bir olay meydana geldi ve Mars gezegeni dünyaya en yakın konuma geldi. Ağustos 2007'de Amerika Birleşik Devletleri'nde mali piyasalardaki çöküş başladı ve ekonomik kriz gittikçe şiddetlenerek tüm dünyaya yayılmaya başladı.